Falan filan. üç, iki, bir başladı. Asker. <laughs> Merhaba, merhaba. Merhaba komşu. Komşu merhaba.
Devletin Murat Kumaş devletin fındıklığı yanmasın diye altının otunu biçiyor şu anda.
Komşu bak komşu. O benim işte bak. Gördüğün kişi benim. Komşu bak bir kadın geliyor. üç, iki, bir başla. Sırganları yersin.
Böyle merhaba. <laughs> Gitarcılar gibi, rock gitarcılar gibi.
Evet, aynen şu anda rock gitarcıları gibisin. Beatles'ın gitarcısı gibi.
Şey gibi, Elvis Presley gibi.